Birlikte İstanbul Stumble oynuyoruz. Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Videomuza geçelim ananı. Bu arada dır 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 şeyler gelirse onlar şeyden oluyor. Böyle bir vurduğumda ranza kırılıyor. Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. 59 abonede kaldık. Lütfen bir abi konuşamıyorum bu arada. Öyle sikeceğim abi. Neyse. Bir abone daha giriş yapılıyor. Hadi lan. Arkadaşlar, bu videoya 20 like bekliyorum. Çünkü herkes 20 30 bin falan diyor. Biz onlar ünlü olduğu için biz ünlü daha değiliz. Bu yüzden başlıyorum. Başlayalım. Geliyor bunlar. Benim bu kadar var. Sizin kaç tane var, yorumlara yazın. Benim tam 2, 4, 6, 8, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32. Ben çok İstanbul Guys oynamıyorum. Ben Stumble değilim. İstanbul Guys oynuyorum normalde. Başlayalım hemen. Allah, dur bekle. Bekle. Oyunun sesini kısmam lazım. Müzik için. Ya da ha, ses. Şunları biz müzik. Tamam arkadaşlar, şimdi bu arada şarj takılı olduğu ananın neyse çıkardı bunu. Şimdi hemen başlayalım. Başlamayalım ya da. Şöyle arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Oğlum 2 dakika nar oldu anasını satayım ya. Bu arada bu sarı dolar yersem bu YouTube'un tanrısının avradını şimdi. Neyse. Küfür etmeyeyim, yine sarı dolar yiyeceğiz. Şimdi abisi. Bu arada tırnağımı vurdum. Tırnağım kanıyor şu anda. Göremezsiniz ama bir geçmiş olsanız alırım. Oha! Ben de oyun vefat etti. Şöyle. Ananız! Neyse. Abi bana vurmayın. Bana vuranın annesi yoktur. Bana vuranı... Ha! Geç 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 geç. Tamam, birinci. Daha ebesinin amı var ya. Geç.
Olduk tamam. 9. olduk. 10. pardon. Hak kazandık. Yani bu güzel. Bu arada inşallah sesim geliyordur. Sesim gelmiyorsa bu telefonun ananı arvat. Bu arada çıt çıt sesler duyabilirsiniz. Az önce aşağı sakız attım lan. Bu ne lan böyle? He şey. Ben bu haritayı sevmiyorum ya. İşte fullerim de. Ya keşke efektler gelseydi ya. Ama neyse bir şey olmaz. Burada bir de iki tane aptal ölmüş. Aptal aptal. 3 4 2 işte ölmesi lazım. Koy. Abi ne kadar kolay onun. Ama o videodan sonra pardon önce oğlum çok kötü oynuyordum şimdi. Çok en zengin benim ayol. Ha bak ben bunu biraz seviyorum çünkü bana geliyorlar ondan sonra neyse al an iskelet nam. Tam 5 kişi ölmesin 1 2 3. Hani oğlum çok zor ya. Ananı. Arkadaşlar buraya girmeyin sakın çünkü göt oluyorsunuz. Ya siktir git ya. Siktir git ya. Bu arada oradan siktir git diyorum ya. Oraya sansür koymuyorum, ben kendim yapıyorum. Sansür koymayı bilmiyorum. Çar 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 ananın çar çeviriyorum, bir bok çıkacak. Videodan sonra reklam izlerim de şimdi aynen. 500. Bu bende yok muydu ama? Neyse. Efektleri ananı ızdırabını şimdi sikeceğim ya. Bak çok küfür ederim bak. Bu küfürleri var ya.
İnşallah geliyordur. İnşallah. Başlayalım şöyle. Ay arkadaşlar bu arada bir tane daha video açacağım. O da Granny olacak. Öyle hatırlıyorum. Çünkü çok sıkıldım. Öyle böyle sıkıldığım zamanlar ben video atacağım yani. Sıkıldığım zamanlar video atmayı çok düşünüyorum. Yaz gelince köye gitmezsek baya bir video bekliyoruz. Yapacağım yani baya bir video 20 30 40 falan baya bir video yapacağım. Zaten 170 tane mi öyle bir videolarım var. Bak. Oğlum o nasıl bir sesim? E benim amı. Oha beni tokatlıyorlar. Anneciğim. Lan ananızı şimdi sikerim he. Abi ben bunun anasının arvadının şimdi. Bu arada benim bir tane arkadaşım ünlü. 10 milyon. Neyse. Demeyeceğim. Ya. Ananızdır abi şimdi sikeceğim. Aptal. 9, 11, 12. Götünü sik. Abi eskilerde 36 32 oluyordu ya. Ananızdır abi şimdi. Oha! 7 dakika oldu anasını satayım ya. Bu arada ben edit yapmayı bilmiyorum. Bilgi büyüyünce yapacağım. Bu arada büyüyünce galiba YouTuber'ı bırakacağım. Bilmiyorum ki. Şu anda yaşımı söyleyeceğim lan. Şimdi arkadaşlar bu arada zaman çabuk çabuk geçiyor bak. 8 dakika oldu, az önce 7, 2 falandı. Hemen geçiyoruz. Bir bak arkadaşlar, bir bakmışsınız akşam olmuş, bir bakmışsınız sabah olmuş. Böyle. Ben bu bilgiyi neden verdiysem. Ananızdır abi, sikeceğim şimdi senin ha. Beni sinir ediyorlar, küfür ediyorum. Kusura bakmayın. Kusura biraz bakmayın yani. Niye bakıyorsunuz götüme? Tamam.
Brawl Stars gibi yapmışlar ya. Ya da Brawl Stars'ta oynayabiliriz. Brawl Stars da güzel olur da işte. Brawl Stars, PUBG, PUBG'yi yarın atmayı düşünüyorum. Bilmiyorum ki PUBG yarın atacağım. Kafa topuyu da yarın atarım. Ama kafa topu hayvan gibi ses çıkartıyor ya. Neyse sesini kısmayabilirim. Şöyle en önde biziz galiba. Oğlum size gözükmüyordur belki. Ben de hayvan gibi kasıyor, hayvan gibi. Ama şunları çekin amına koyayım ya. Bu arada ya senin topunu Bu arada mesela reklam yapanlara reklam geliyor mu? Onu bir sorun, yorumlara yazın. Aynen. Bu arada yorumları belki ekleyemem, belki eklerim. Oğlum maile geliyorum. Sülale. Oo biz gittik bile amın. Baksana amına koyayım ya. Ya senin o... Neyse. Aklımdan küfür ediyorum çünkü çok sarı dolar geliyor. Amına koyduğumun oğlu. Bak yavaş geç orus. Bu arada yukarıdan bir şey geldi. Bu kim ama? Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşürüz.